Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Her namaz vaktinde bir melek insanlara namazı kılın der. Abdullah bin Mesud radıyallahu teala anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Her namaz vakti geldiğinde seslenen bir melek gönderilir. Ey Adem oğulları! Kalkın günahlarınızla kendinize hazırladığınız ateşi söndürün. Onlar da kalkar, abdest alır ve öğlen namazını kılarlar. Böylece sabah namazıyla öğlen namazı arasında işledikleri günahları bağışlanır. İkindi namazı, akşam namazı ve yatsı namazı vakitleri geldiğinde de böyle olur. Ve uyurlar. Geceleri kimi iyi yola, kimi kötü yola gider. Bu hadisin kaynağı Taberani Kebir isimli kitabında rivayet etmiştir. Tergib ve Terhib tercümesi cilt 1 sayfa 350. Diğer bir rivayette ise şöyledir. Rivayet edildiğine göre Ebu Müslim et-Talebi der ki mescitteki Ebu Umame'nin yanına girdim. Ona ya Eba Umame, bir adam senden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken rivayet etti, buyururken işittiğini rivayet etti dedim. Kim güzelce abdest alır, ellerini ve yüzünü yıkar, başını ve kulaklarını mesheder, sonra farz bir namazı kılmaya kalkarsa Allah onun o gün ayaklarının yürüdüğü, ellerinin tuttuğu, kulaklarının duyduğu, gözlerinin baktığı günahları ve aklından geçirdiği kötü düşünceleri bağışlar. Bunun üzerine Ebu Umame, vallahi bu hadisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den defalarca işittim dedi. İmam Ahmed bu hadisi İmam Ahmed rivayet etmiştir. Senedinde galip olan Hasan olmasıdır. Tergib ve Terhib tercümesi cilt 1 sayfa 352. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.